Sesi huzur verir. Varlığı berekettir. Yokluğu, su biterse hayat biter. Biz bakanlık olarak suyun önemini çok iyi biliyoruz. Suyun bir damlası dahi israf olmasını istiyoruz. Bunun için doğal su kaynaklarımızın korunması adına adımlar atıyoruz. iki bin metrekarenin üzerindeki parsellerde yapılacak binalarda zorunlu hale getirdiğimiz yağmur suyu toplama sistemiyle kuraklıkla mücadelemize güç katıyoruz. İklim değişikliğinin etkilerini azaltmak için yatırımı doğaya yapıyoruz. Ülke genelinde korunan alan miktarımızı arttırıyor, sıfır atık projemizle atıksız bir Türkiye yolunda ilerliyor, sıfır atık mavi hareketiyle denizlerimizi koruyoruz. İklim değişiyor. Bu değişimi görmezden gelmeyelim. Suyumuza, havamıza, doğamıza sahip çıkalım. Dünyamızı hep birlikte koruyalım.